Eyüp.
Benim hatam pardon.
Futbolda üstüne üstüme adam tanır mısın?
Ne oldu Umut?
Eyüp yarrağı yedik.
Tanırım Umut. Bu, bu, bundan sonra tanırım işte bu hareketi ben sana.
Tamam Eyüp, sıkıntı yok. Adam hızlı, ben ne yapayım amına koyayım?
Umut sen de hızlısın. Harun Umut aşağıdayım.
Gördüm Eyüp.
Botlar geçilmiyor abi, yok.
Atak sanki gol olacak gibi. O yüzden geliyorum.
Gel gel.
Yes.
Çok işe yaradı Harun.
Güzel. Ya bot amına koyayım. Pas istesem atsa tamam diyeceğim kanka.
Aa. Hassiktir. Bu bot hileci. Adamlar diğer taraftan oynuyor Eyüp.
Umut doğru.
Sıkıntı yok Eyüp.
Dizilişi değiştireceğim ya. Umut.
Eyüp sıkıntı yok. Eyüp sıkıntı var.
Umut.
Sıkıntı yok Eyüp. <laughs>
Ve kaleci harbi
Of kaleci be. Oğlum
Erdoğan.
panter ya.
kaleci Recep Tayyip Erdoğan yapınca ne oldu?
Eyüp ka- topa at- kafa atacaktım.
Umut pas istediğin yere bak.
Eyüp, Eyüp düşürdü beni hile.
Aa, amına koyayım Umut. Güzel sarı kart yedi. Güzel güzel güzel.
Bilerek yaptım, bilerek.
Ama kanka şeye alışmışım.
Harun yukarıdayım. Ah keşke ara pası atsaydım. Çok erken attım.
Kanka kes pası.
Harun buradayım.
Adam yetişebilecek gibi atıyor bir de ya, olamaz böyle bir şey.
Güzel güzel. Pas trade'i sayesinde nasıl gitti Harun, gördün mü ortayı? Falsoyu.
Buna on bir kişi oynayacağız var ya.
Kanka yayıncılar oynuyor. Zevkli oluyor. Bir kere oynadım ama.
Harbiden.
İçeri.
Kanka tutuyor seni. Botu attım. Buradayım.
Şu ana kadar iyi savunduk ha.
Gördün mü? Orta trade'i sayesinde kafana geliyor o toplar. Yoksa saçma sapan bir yere gidiyordu orada.
Eyüp, bu adam niye bana benziyor lan?
Yeneceğiz oğlum bunları ikinci yarı. Hadi aslanlar. Oyun kurarken pas istemem. Harun geçmiyor onlar Harun. <laughs>
<laughs> Kanka P E S'e aşırı al- alışmışım. İstemesem de şey oluyor.
Adamları geçirmedim hep.
Harun beni kaçırdın.
Topu attırmadım adamlara.
Oğlum nasıl değiyor bu ya? Amına koyayım ya.
Harun bana atacağını düşünmemiştim ya. Bot kafa vuracak. Harun geç.
Ah be.
Hep senin yüzünden ya.
Sandım da. Bas hızlı koşmasam da tutamayacaktım. Oyunun götlü işte. Harun çok iyi bindirdin. Attın onu. Adam kanat değiştirdi benim oraya gittiğimi görünce.
Eyüp niye tutamadın Harun?
Geldi.
Böyle bir şey olamaz ya. Bu zaman beleşe top attım tutamadım.
Abi şut çektin. Top atmadın.
Ne işte oğlum? Yalan söylüyorum.
Bekle.
Çok geç ya. Basmıştım. Bak şimdi bak Harun izlesene. Bak şu an doğru, sıkıntı yok.
Aç gitsin.
Oğlum bot niye koşmadı lan? Bota attım. Tamam bu, bu benim hatam. Bak şu an doğru yapıyorsun bunu. Bak şu an doğru.
Son anda.
Şu an doğru. Harun. <laughs>
Öteye koyuyor Harun. Ne yapıyor lan adam?
Üf.
Adamların trade'i var diye uzaktan vuruyor.
Umut yukarı git. Umut aşağı gitme.
Eyüp. Harun yetişemezdim hiçbir türlü.
Mesela ona yetişeceğini zannediyorum.
İşte yetişemezdim diyorum ya. Harun yetişeceğimi zannediyor. Hep fake attılar.
Umut sen defans oynama.
Hep al o zaman amına koyayım burada.
Yanlışlıkla pas istedim. Umut'a verebilirsin.
Atsana Harun amına koyayım.
Abi nasıl bitiriyor?
Umut. Ananı sikeyim Umut, kaç kişi bunlar?
Oğlum on kişi.
Hep bu ne Eyüp?
Toplam on kişi oynayacağız.
Nasıl lan cidden mi? Has siktir Eyüp.
Ha yedi kişi karşı.
Amına koyayım Eyüp. <laughs> Yarrağı yedik ki arkadaşlar.
Harun şey Umut adam kovalayabilirsin mesela.
Ben neredeyim Eyüp?
Sıkıntı yok.
Ha buradayım. Tamam. Sıkıntı yok.
Rate'leri de yok. Bunları iyi koymamız lazım.
Bunlar çok fazla. Hangi oku tutayım hep?
Kanka bunları koyarız.
<laughs> Hep okaları tut dedin de hepsi ok amına koyayım.
Kanka hepsini tut demedim. Umut.
Efendim hep. Hep
Forvet'in arkasına dur. Forvet'in arkası.
Forvet'in arkası kim oğlum?
Harun'un arkası.
Harun nerede? Harun ne renk?
Beyler ne oldu?
Harun mavi.
Ben maçtan çıktım.
Harun ne oldu sana?
Harun yok ki amına koyayım hep.
Harun ne oldu Harun?
Oğlum dur geliyorum.
<laughs> Gel Nasıl gelemez?
Harun gelemezsin bir daha. Gelemez.
Beni attı de rakiple olan bağlantı gitti dedi.
Bu maçtan nasıl çıktı o zaman?
Kanka bir şey olmuştur ya.
Adam bir de forvetin arkasında dur diyor.
Abi gelmem lazım.
Böyle bir şey olamaz ya.
Kanka gelemez.
Mola verin.
Veremeyiz. Ama oğlum bot niye pas attın amına koyayım? Harun ne yapıyorsun ya? Yok böyle bir şey ya.
Vallahi hep Harun yüzünden ya.
Harun, Umut seni forvete alıyorum o zaman. Bak şunlarla oynayalım ya.
Hadi.
Çok kalabalık Harun.
Böyle dur dur ben geldim. Şu an forvete geldim abi.
Geldin mi?
Sen geldin mi?
Nasıl geldin lan?
Kabul edin beni.
Oğlum, ama a-
Ben forvete koydum.
Harun kabul nasıl ediliyor?
Oğlum yok yok öyle edemiyoruz.
Böyle saçma oyunu ben siliyorum abi ya.
Amına koyayım Harun.
Umut geri koşma Umut.
Bir iki dakika oyuncu değişikliği yapsanıza.
Kanka yapılmıyor.
Ne saçma bir oyun abi ya.
Umut seni forvet yaptım.
Tamam Eyüp.
Forvet'te kal. Defansa karışma.
Karışmıyorum Eyüp adamı.
Hiç izleyemiyor muyum?
İzlersin ha.
Umut yayın aç Umut.
Hep şu an video çekiyorum. Yayını açarsam karışır.
Oğlum kayıyor bana ya. Umut attın golü.
Attım
Helal mi?
Şu an yedek kulübesindeyim.
vallahi amına koyayım gol.
Gözüküyor muyum?
Geçemiyorum Eyüp.
<laughs> Numarasını otuz bir yapmış amına koyayım.
Şu an yedek kulübesinde gözüküyor muyum?
Harun yedek kulübesi nerede gözüküyor?
Oğlum çok basıyor Umut bunlar.
Gaza geldiler Eyüp. Gol atınca şey yapamadılar tabii, gururlarını yediremediler.
Kanka bindirdin de bırakmadı beni ya. Oğlum bir anda dönüyor. üç kişi dönüyor amına koyayım.
Sağlık olsun Eyüp. Eyüp gol yedik.
Sıkıntı yok. Bunları yeneriz, yeneriz, yeneriz.
Daşşak diye birisi gol attı Eyüp. Aha Eyüp. Tut Eyüp.
Umut buradayım.
Amına. Tut Eyüp.
Buradayım.
Adam almış lan topu.
Umut adamın üstüne gidiyordu. Niye vazgeçtin amına koyayım?
Hep gitmiyordum ki. Hep girmedi lan.
Ah be.
Giriyordu ha.
Güzeldi güzeldi güzeldi.
Ne alaka yarın? İkimiz de atarız işte.
Umut koş.
Koşuyorum hep. Hep. Adama niye pas atıyorum ya?
Pas.
Orta çekeceğini sandım bu sefer.
Umut oradan orta nasıl atayım amına koyayım?
Hep.
Umut açtım ortayı. Vurdun kafayı.
Vurdum ama çok gitti ya.
Helal be helal be.
Girmedi. Deyip hep kaleden uzaklaştırsınlar şunu diyecektim ya.
Offside galiba. Buradayım. Umut buradayım.
Attım hep. Hep çok basamadım hep.
Umut atacağın kafanın amına koyayım.
Ben de boştum aslında ama.
Koşma aşağı koşma Umut. Bizim bot yakalayacak.
Ah lan atamadım koştuğum için.
Geçmiyor Umut geçmiyor. Offside değil mi lan?
İyiymiş hep.
Gol yedik Umut.
Yedik hep. Sağlık olsun hep. O oyun bitti hep.
Umut hadi.
Görüşürüz ben. Harun oynamayı bilmiyor diye maçtan attı oyun atamadık amına koyayım.
Çaktım. Harun. Umut.
Geçmedi hep. Geçmiyormuş demek ki.
Orada havadan atman lazımdı zaten.
Ne bizimkiler alır onu.
Oğlum çok bindiriyor bunlar ya.
Yedi kişiler hep bir zahmet.
Ya bot ne yapıyorsun amına koyayım bot ya.
Geçmiş olsun diyecektim de atamadı.
Ya bu nasıl pas ya? Amına koyayım böyle pas mı atılır ya?
Vallahi ya.
Pas istedim ha. Ara pas istesem tamam diyeceğim.
Aa sen burada mıydın hep?
Gol. Ananı sikeyim.
<laughs> Hep girmedi, güzel gitti de.
Oğlum gol gibi gördüm lan. Umut ben bunları uzaktan atmadığım sürece biz bunları atamayacağız.
Yok, kafası karıştı botun.
Attın Umut.
Hep at lan. Çıkardı şerefsiz son anda ya.
Umut gittin attın.
Ah atamadım.
Ah be. Friki verir mi? Vermedi.
Hep orta.
Gol. Ananı.
Başkası attı. Neyse.
Umut aşağıdayım.
Attım Eyüp. Ne oldu? Ben iyi öldüm mü?
Aa güzel. Güzel güzel güzel.
Foul mu yaptı bana?
Faul yaptı sana, arkadan kaydı.
Tövbe estağfurullah.
Umut bana ver Umut. Eyüp Koyenzi'ye ver Umut.
Eyüp. Atayım mı Eyüp? Bitiriciliğim de yüksek ama.
Umut Eyüp Koyenzi'ye ver. Vallahi atarım. Umut vallahi atarım.
Eyüp atıyorum.
Atamazsam gelsin.
Verdim Eyüp, pas attım.
Umut niye pas attın amına koyayım?
Amına koyayım Eyüp, ne yapayım?
Oğlum friki ver dedi sana Umut, götüne koyayım.
Götüne koyayım Eyüp seni. <laughs> Oğlum başka türlü ver desene, topu ver diye anladım ben amına koyayım.
Oğlum Umut dalga mı geçiyorsun Umut?
Eyüp dalga geçmiyorum, topu ver anladım amına koyayım ya.
Umut gol, gol atarım diyorum, oradan nasıl gol atayım?
Eyüp arkanı dönüp atardın amına koyayım. Bence atarsın Eyüp.
Umut neredesin amına koyayım?
Buradayım Eyüp. Girmedi lan.
Sana pas atacaktım, adamın üstüne koştum. Umut attın.
Eyüp attım.
Yes be.
Yes. Böyle sokarlar. yedi kişi mi kişi dinlemeyiz.
Umut gol sevinci yapma Umut, bak ciddi ciddi oynuyorlar, geç şunu amına koyayım.
Eyüp. Geçtim geçtim. Uçtum Eyüp.
Attın. Umut niye şut çekmedin amına koyayım?
Atamadım. Çektim Eyüp. Şut çektim de atamadım.
Kafa vurdun kanka, topu kontrol edip vursaydın keşke.
Kafayla şut çektim.
Yavaş dön.
Top nasıl kontrol ediliyor Eyüp?
Yo yo şuta bastın ya, direkt kafa vurdu.
Ha.
Biraz bekleyip bassaydın yerden vuracaktı.
Boş ver Eyüp. Denedik.
Kaleci açacağım.
Eyüp kaleciyi ne yaptın Eyüp?
Oğlum yediğimiz gole bak ya.
<laughs> Eyüp kaleciye ne yaptın amına koyayım? Atamadım. Atarsın Eyüp. Amına ke.
Oğlum şut çekmiyor, baga giriyorsun.
Doğru Eyüp.
Kanka evet. Bir de Harun lazım.
Harun niye gittin Harun? Sattı bizi ya. Tüh. Uzun şutum da iyiydi aslında ama. Geçmedi. Harun Eyüp sakatlandı amına koyayım.
Topu alanda kaydı. Ver şuna sarıyı ya.
Eyüp atıyorum Eyüp. Orta mı çekeyim sana?
Yok yok yerden at.
Eyüp orta çektim bile.
Ya Umut amına koyayım atacağın ortanın ya.
Dur bizim botlar tutar.
Ay gol yedik ya.
Yemedik Eyüp.
Kanka bari kale içine at ki bir işe yarasın amına koyayım.
Botlar tuttu.
Bir de yardıma gel Umut. Offside'de bekliyorsun sürekli Umut. Ben ne yapayım, dümdüz koşayım mı buradan?
Offside ne Eyüp? Aa düştün yine.
Bilemem. Umut şu adama yardım et Umut. Sıkışıyor orada.
Aşağıdayım.
Eyüp, ben de aşağıdayım.
Offside'da atıyorsun Umut.
Offside mı?
Amına.
Eyüp ne bileyim offside amına koyayım, ben topçu muyum?
Umut görmüyor musun beni ama?
Seni görüyorum da Eyüp offside'ı görmüyorum.
İndir Umut aşağıya.
İndirdim Eyüp.
Aşağı aşağı aşağı. Ara pas.
Eyüp çok geç atıyorsun Eyüp.
Kanka orada dursaydın topu yapıştıracaktın.
Neyse iki gol attık en azından Eyüp. yedi kişiye karşı. O da bir şeydir.